Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle deney yapacağız. Bu deneyimizde kalemi sokacağız ve kalemi batırınca su çıkmadı arkadaşlar. Şimdi diğerini de batıracağız. Bundan da çıkmadı. Şimdi bunu da batıralım. Bu batmıyor. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi çıkartırsak ne olur? Çıkartmayalım ya da dökülürse. Çıkartalım.
Hı hı.
Tamam. Şimdi şunu koyduk. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın.